Arkadaşlar Polat dördüncü stepli videomuz geliyor, bir arkadaşımız için.
Arkadaşlar e, bazı yorumlarda bazı çocuk e, yani siz yani bazılarınız demişsiniz ki e, dördüncü şey gelsin.
Adı Burcu Cloud.
Dördüncü çalım. Bu sefer size yine güzel bir çalım göstermeyi istiyorum. Hadi başlayalım.
Şimdi ben Polat'ın ayağındaki topu gösteriyorum size.
Step bir. Step iki. Step üç.
Böyle geçiriyorsunuz işte.
Şut olmadı arkadaşlar ama sorun yok, çalımı gösterdik. Çalım bu arkadaşlar, hızlı gösteriyorum. Bu.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Like atın ve Polat'ın kanalına da abone olun. Multiverse King.
Kanalımın ismi Multiverse King. Bin aboneye çok az kaldı arkadaşlar.
Son on abonesi kaldı bine, bay bay.
Lütfen.